Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizinle Görgü Kuralları ve Nezaket Dersi ikinci dönem ikinci yazısından soruların çözümüyle beraberiz. İlk soruyla başlıyoruz. Birinci soruda arkadaşlar ortak yaşam alanları nelerdir demiş. Dört örnek verin. Arkadaşlar okul buna örnektir. Hastane, yine parklar, tabi sokaklar, kantinler, bunlara nedir arkadaşlar? Birer örnektir. İkinci soru, komşu komşunun külüne muhtaçtır atasözünü komşuluk ilişkileri açısından yorumlayınız. Arkadaşlar burada komşu komşunun külüne derken en umulmadık zamanda insanların birbirine ihtiyaç duymasıdır arkadaşlar. üç. Sinema, tiyatro, sergi salonu gibi sanat etkinliklerinde nasıl davranmalıyız? Kısa yazın demiş. Arkadaşlar şimdi bu gibi yerler sessiz ortamlardır. O yüzden birincisi telefonları sessize almalıyız. Etkinlik zamanına arkadaşlar zamanında gitmeliyiz. Bir diğer arkadaşlar bu gibi yerlerde yiyecek ve içecek tüketmemeliyiz. Bunlara örnektir arkadaşlar. Dördüncü soru, tarihi eser, tarihi mekan ve tarihi nesnelere örnekler veriniz demiş. Arkadaşlar şöyle diyebiliriz. Mesela Karatay Medresesi tarihi eserdir. Alacahöyük bir tarihi mekandır arkadaşlar. Ve tabii ki Fatih Sultan Mehmet'in kılıcı bu nedir arkadaşlar? Tarihi nesnedir. Beşinci soru arkadaşlar, tarihi yani müze, dini yani cami ve benzeri ve kültürel mekanları ziyaret ederken nasıl davranmalıyız? İki cümleyle açıklayın. Arkadaşlar şöyle diyebiliriz.
Tarihi, dini ve kültürel mekanları ziyaret ederken ölçülü davranışlar sergilemeliyiz. Bu mekandaki çalışanları ya da ziyaretçileri rahatsız edecek, onlara zarar verecek her türlü davranıştan kaçınmalıyız. İbadethane ziyaretlerinde bulunurken temiz olmaya, o mekana uygun, düzgün kıyafetler tercih etmeye, sessizliği korumaya özen göstermeliyiz. Bir camiye girerken ayakkabılarımızı çıkarmak, ibadetimizi yaparken ortamdaki sessizliği bozmamak önemlidir arkadaşlar. Altıncı soru, sosyal, kültürel ve sportif etkinliklerde rakip sporcuya ya da rakip yarışmacıya ya da rakip taraftara nasıl davranmalıyız? Bir cümleyle ifade edin demiş. Arkadaşlar şöyle bir futbol müsabakasında sporcular ve taraftarlar coşkuyla hareket ederken diğer takımın oyuncuları ve taraftarına saygı göstermelidirler. Maç başlamadan önce iki taraf sporcuları da taraftarları da birbirine saygıyla karşılamalıdır. Maç sırasında yapılan tezahüratlarda karşı tarafı rencide edecek davranışlardan kaçınılmalıdır. İyi oyuncuların başarısı her zaman alkışlanmalıdır. Maç bitimlerinde çıkışlarda taraflar birbirlerine saygılı davranarak sahadan ayrılmalıdır. En önemlisi saldırgan hallerden veya şiddet içeren davranışlardan kaçınılmalıdır. Yedinci ve son soru arkadaşlar, sosyal, kültürel ve sportif etkinliklerde kullanabileceğiniz nezaket ifadeleri nelerdir? üç örnek veriniz demiş arkadaşlar. Şimdi burada baktığımız zaman hoş geldiniz, sizinle tanıştığıma memnun oldum, sizi görmek çok güzel, tebrik ederim, başarılar dilerim, beni davet ettiğiniz için teşekkür ederim. Etkinlikte bulunmaktan çok mutlu oldum, çok memnun oldum gibi ifadeler kullanabiliriz. Arkadaşlar sınavımız burada tamamlandı. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Ee, OkulDayım, çalışıyorum. Soru çözüp hedefe koşuyorum. Sınavlar var, yılmıyorum. Sosyal bilgilerle dünyayı tanıyorum.